Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapı kapışması yapacağız. Ev yapacağız yani. Şimdi videomuza geçelim. Sen de yerine geç Musab.
Hı?
Böyle geçelim. Hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Giriş yeri burada olsun. Bak şöyle. Tamam. Evet. Sen daha yapıyor musun?
Hı?
Tamam. Blokları aldın değil mi sen?
Hı.
İyi. Tamam. Evet. Şunu da atalım. Yerine de şöyle koyalım. Evet. Evet. Şöyle de bloklarımızı böyle koyalım. Böyle.
Şey iki kat
İyi. Ben şu an daha başlamıştayım. Şöyle malzemeleri hemen şuraya koyalım. Şimdi bizim alacağımız malzeme neydi? Tabii ki de kapıydı. Bir tane demir kapı alacağız. Şöyle koyalım. Evet. Şu kapı daha güzel duruyordu. Görmüştüm bir tane. Evet bu. Evet. Güzel duruyor. Şuraya da kırmızı halıyı ekleyelim. Şöyle hemen alalım. Envanterde yok, tamam. Şöyle hemen alalım. Evet. Tamam. Böyle güzel oldu. Bunun altına da Şöyle yapalım. Böyle daha güzel olur. Evet. Tamam. Başlangıcı yaptık. Şimdi şuradan bir tane merdiven çıksın. Şöyle. İlk başta merdiven yapmayalım. Cam yapalım. Camları bir koyalım. Sonra yaparız. Evet.
Çok saçma.
Şu malzemeyi alalım. Sen şu an ne yapıyorsun?
Meyve sebze yemek koyuyor.
He. İyi. Ben de işte şey yapıyorum.
Biraz koyalım.
Şöyle.
Bunları koyalım. Koyalım.
Şunu koyalım şöyle. Ha, dur. Hemen koymayacaktık. Başta merdiven yapmamız gerekiyor. Güzel. Tamam. Şöyle. Böyle olur mu? Bir kere daha yapalım.
Bu şekilde.
Evet. Şöyle devam edelim. Malzemeleri koyalım. Olmuyor, tamam, böyle yapalım. Evet. Şimdi diğer kata geldik. İlk başta bunları da koyalım.
Ama ben şundan koyalım. Tamam. Neyse güzel oldu. Şöyle.
Evet. <clears throat> Evet, buralara şeyleri yaptık. Şimdi iç dekorasyon falan yapacağız. Sonunda tamamdır yani. Şuraya bir tane çatıya çıkan bir tane merdiven yaparız. Şöyle şeyleri koyalım. Malzeme. Hop, tamam. Evet. Bütün malzemeleri koyduk. Şimdi devam edelim. Şöyle.
Tak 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 tak
Şöyle bir girelim. Tamam.
tak tak
Şimdi bizim çite ihtiyacımız var. Çiti nereden bulabiliriz?
tak tak.
Şöyle çit yazalım.
Ben işte zaten.
C ile yazalım. Çit. Evet. Açık renkte alalım. <clears throat> Evet. Şunu atalım. Tamam, bu daha iyi. Evet. Şuralara koyalım. Yani birisi düşmesin diye. Buradan geldik, burada yatak olsun.
Ben eve çıkacağım. Ben çıkacağım.
Şöyle yapalım. Şöyle bir tane gül alalım.
Ne aşağıda yok? Kapatabilirim.
Evet.
Bulamayacağım.
Şunları bir atalım. Şuraya bir tane merdiven çekelim.
Önce kapı. Kapı. Tamam.
Evet. Bitmek üzere.
Oturun.
Evet. Bitmek üzere şu an.
Hadi Ben bitirdim.
Sen bitirdin mi?
Evet.
Nasıl bitirdin ya hemen?
Güzelmiş. Bu kadar.
Evet. Şimdi buraya helikopter deseni çizelim. Yani helikopterimiz olursa böyle.
Helikopter gelirse.
Yani helikopter gelirse.
Aslında ben buraya bir tane şey yaptım. Helikopter.
Değil mi?
Yap, istediğini yap valla.
İki. Sen bitirince bu arada şeyim. Süre sayılır.
Tamam. Zaten benimki de bitmek üzere. Şöyle halı alalım.
Adam
Döşeyelim.
Allah seni.
Evet. Burada sinema yapalım. Şöyle. Evet. Karşımıza da büyük bir tane şöyle güzel bir ekran gibi gözüken şeyden koyalım. Şunu atalım. Şöyle de koyalım. <clears throat> Şöyle devam edelim. Şöyle beyaz bloktan koyalım. Üzerine bir düğme koyalım. Ve çok güzel oldu. Tamam.
Bu çünkü.
Evet, şu an halıları koyuyorum sadece. Yani bitti. O zaman tanıtmaya başlayalım.
Ben helikopter yapıyordum ya.
Helikopter. Tam devam et o zaman.
Bütün da.
Daha var zamanımız. Daha halı koyacağım ben.
Senin şu an, senin için, benim için de öyle şey yapacağım.
Tamam. Sorun değil de. Evet. Güzel oldu. Böyle.
Evet.
Ne biliyor muyuz? Hayır. Tabii. <clears throat> Şimdi buradan giriş yapıyoruz. Güzel. Aa bak şunu unutmuşum.
Helikopterim bitiyor baba. Benim helikopter bitiyor.
Helikopter mi yapıyorsun?
Bitiyor bitiyor. Yapalım dedim ya. Evet, helikopter yapıyor.
Hızlı ol.
Senin Sana şey yapsın. Ne yaptım?
Bu kapıyı ben niye yaptım? Şöyle gülleri koyalım. Abone olanlara böyle güller gelsin. Bakalım, tamam. Ben tamam yani. Ben tamamım.
Değil mi?
Evet. Tamam o zaman.
Evet.
İlk benimkinden başladım.
Dur dur, ben daha bitmedi. Şey yapacağım. Helikopter yapacağım.
Tam geldim yani. Bu ne? Bu helikopter mi?
Dur dur dur.
Şu cam koyayım bari. Buraya cam koy dur. Oraya cam koyma. Oraya koyma, oraya koyma.
Ben korkuyorum.
Tam oraya koyma. Şuraya gel. Buraya koy. Hayır, alt tarafa blok koy. Bu tarafa blok koy bak. Bak şöyle. Çekil. Hayır, hayır, öyle yapma. Tamam öyle yap. Dur bir. Bir dakika. Çekil, çekil, çekil. Tamam. Koy. Koy üstüne camları.
Güzel oldu.
Hah, böyle güzel oldu. Tamam. Biraz değişik bir şeye benzedi. Neyse.
Burası önü değil mi? Bir bakalım.
Neyse böyle dursun ya. Sonra video dışı yaparız.
Tamam.
Ya da bir yapabildiğim kadar bir yapayım ben.
Tamam, bitti bitti, o kadar bitti. Ben o kadar bitti.
Şöyle. Evet. Biraz güzel olmadı ama neyse güzel. Yani bu da.
Güzel. Arkada da şey var.
Tamam. Böyle mi yapacağım?
Arkanda var mı?
Küçük yap, küçük. Heh. Küçük yap. Hadi hızlı. Hızlı, hızlı, hızlı. Tamam.
Bitti.
Tamam. Tamam, seninkinden başlayalım.
İçine bak.
Tamam, bunu gördük, tamam. Şimdi bir dakika.
Dur dur, ben atacağım. Neyse. Dur.
Girelim içeri. Evet, burada şey var. Basıyoruz, şey oluyor.
Bak işte.
Evet, burada da şey var.
İçinde yiyecekler var.
Evet.
Suyun içinde yiyecekler var.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Neyse. Hadi yukarı çıkalım.
Bak şurada yatakhane var.
Çok güzel. Tamam.
Burada helikopter var.
Burası da zaten aynı. Gel sen benim yanıma gel. Evet. Böyle.
İkinci soru.
İçeride videoyu bitirelim biz. Gel. Şurada bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.